Bu Fatih çok cevval bir çocuk.
Hep doğru bildiklerini söylüyor. Bana birini hatırlatıyor.
Ben de hep doğru bildiklerimi söyledim. Başıma gelmeyen kalmadı. Doğruysan kimse hatırlamaz. Yanlışsan kimse unutmaz.
Biliyor musun? Bu kadar yaşayacağımı hiç tahmin etmemiştim. Benden sonra kurmayın sen olacağını düşünürdüm.
Ben mi?
Sen. Muazzam bir lidersin. O hapiste bulduğun adamlar senin için seve seve ölüme gider.
İnsanlara yaşamak için bir neden verirsen onlardan güçlüsü yoktur. Ben onlara sadece yaşamak için değil, uğrunda ölmek için de bir neden verdim.
İşte bu nedenle hep Fatih'in yanında olmalısın. Yol göstermek için.
Fatih'i sınıyorsun. Yaptıklarınla, söylediklerinle.
Sonsuza kadar kurmay kalamam ki Yakup.
Hiç istemediğin şey değil herhalde.
Bu vatan, bu millet hep benim önceliğim oldu. Ne birini sevdim, ne bir yuva kurabildim. Varsa yoksa vatanım, toprağım, bayrağım.
En büyük hazinemiz.
Doğru. Ama bu uğurda aldığım kararlar hep doğru olmadı. Kaç yiğidi ölüme gönderdim. Kaç yiğidi çürümeye bıraktım.
Kurmay, bundan sonra seninle asla dost olamayız. Sana olan kinim bir an bile hafiflemeyecek.
Biliyorum.
Ama her zaman sana saygı duydum. Vermek zorunda olduğum kararları ben alamazdım. Onun için benden iyi bir kurmay olmazdı. Evet Cemil.
Abi emrettiğin gibi Kudret'in mekanındayız.
Evet, ne oldu?
Abi Kudret'i takip ettik. Burada sanırım gizli bir sevkiyat yapacaklar. Fotoğraflarını çektim, sana gönderiyorum abi.
İyi. Çaktırmadan adamları takip edin. Bakalım sevkiyat nereye, ne zaman?
Anladım abi.
Kudret yeni bir sevkiyat yapıyormuş.
Nereye?
Henüz bilmiyoruz. Adamlarım takip edecek. Yeri, zamanı öğrenince bana bildirecekler.
Yakup, aradığımız haber bu olabilir. Sevkiyat ne miktarda, nereye, bunu hemen öğrenmemiz lazım. Örgüt büyük bir plan hazırlığı peşinde, bunu biliyoruz.
Bu Kudret'in yanındaki adam kim, tanıyor musun?
Tanımıyorum.
Bu bakışı en son gördüğümde yine kendi başına işler çeviriyordun. Bu bana on beş yıla patladı.
İstihbarat böyle bir şeydir Yakup. Bazı bilgileri kendine saklayacaksın.
Tanıyorsun. Eğer planladığın şey Fatihleri tehlikeye atacaksa,
Neler diyorsun sen? Tabii ki tehlikeye atılacaklar. Vatan meselesi bu.
vatanı vatan yapan bu değerlerdir. Ben sana bu değerlerden bahsediyorum. Biz bu değerler için her şeyden vazgeçtik. Değil mi ortada bir sine çarpıyor Yılmaz? Cihan yıkılsa emin ol, bu cephe sarsılmaz. Akif böyle söylüyor. Şu Fatihler var ya, cehennem olsa gelen göğüslerinde söndürür onlar. Kurmay, sakın kendi kellen için onları kullanayım deme.
Bu sevkiyat bilgisi aramızda kalacak Kor Yakup.
Neden?
Kurmay hala benim, öyle değil mi? O da bende kalsın.
Ben şirkete gidiyorum.
Akşam oluyor, dikkat çekme.
Yok, sadece benim çözebileceğim bir sorun yarattım. Kimse bir şey anlamaz.
Gidip ne yapacaksın?
Murat'ın görüntülerini silmem lazım. Şu an çok tehlikeli.
Kudret'in offshore hesapları. Onlara da bakabilir misin?
Neden? Gerekli mi?
Bu tehlikeli değil mi?
Yine başlamayalım.
Tamam, denerim. Bir daha beni görmek için senelerce bekleme, olur mu?
Merak etme, birlikte yürüyeceğiz bu yolda. İnşallah.
Görüşürüz.
Kudret'in neler çevirdiğini biliyorsun. Niye bunları Fatihlerle paylaşmıyorsun?
Sadece Kudret değil, başka şeyler, başka insanlar da önemli. Sen kararları bana bırak. Adamından sevkiyat bilgisi gelirse haberimiz olsun.